Ben fark ettim ki sizin de bu kanalda item kombin konusunda hiç batmamışız. Gelin bu bölümde bunu bir deneyelim. Evet dostlar, hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir patch'te item kombin olayı gelmişti. Şöyle göstereyim hatta. Burada takıları birleştirip gerçeğini alma ihtimaliniz var. Ancient takılar düşüyor ya dungeonlardan falan. Oradan düşenleri birleştirip gerçeğini alma ihtimaliniz var. 7'de 1 oranla atıyordu bildiğim kadarıyla. Ben de bunu deneyeceğim bu videoda. Aslında ben denemeyeceğim. Bugün 23 Nisan ve bugün kızımla bir içerik ürettik. O yapacak bu işi. Ben de izleyeceğim bakalım nasıl yapacak diye. İlk defa bu koltukta başka biri oturacak. Ben yandan izleyici olacağım. Benim için güzel bir içerik oldu. Siz de beğenirsiniz umarım. Girişini yapamadık bir türlü. Organize olamadık ama videonun kapanışını o yapacak. Sizlerin de fikirlerini merak ediyorum. Hoşunuza giderse bu tarz içerikleri onunla beraber çekmeyi düşünüyorum. Kendisi çok hevesli. Umarım bu konuda da sizin beğeninizi kazanabilir. Evet, bak şimdi ne yapacaksın biliyor musun Lina?
Ne yapacağım?
Şimdi burada takılar var. Bunları birleştireceğiz.
Evet, takılar var.
Değerli takılar bulmaya çalışacağız.
Hı.
Bu şans. Bugün 23 Nisan.
Şans. Evet.
Belki senin şansın vardır.
23
Benim bu oyunda hiç şansım olmadı. Belki senin vardır.
Nisan özel mi yapmışlar bunu?
Hayır. Bu hep vardı ama ben 23 Nisan özel seni davet ettim. Bugün koltukta sen varsın. Bugün Hedvein sensin.
Tamam. Tamam.
<laughs> Aynen Lina Bey'in o, tamam.
Lina Bey'in olsun.
Ne yapacaksın biliyor musun? Bunları çok kolay aslında. Sen yaparsın bunu, zaten biliyorsun bu tarz şeyleri. 3 tane bundan aynı renklilerden bir tane bundan koyacaksın, buna basacaksın, tamam.
Şimdi şöyle 3 tane bundan.
Bir tane dene bakayım. Sol tıka basılı tutuyorsun. Böyle buraya bırak.
Tamam.
Bir tane daha. Öyle şey kutulara koyacaksın ama, tamam mı? Aynı renktekileri. Evet, kutuların içine yerleştir herhangi bir yere. Evet. Olur. Bir tane daha.
Şuraya. Aynı.
Evet. İstediğin yere koyabilirsin. Bir tane de para koy.
Şuraya.
Şunlar para.
Para nerede? Ha. Ben onları tabut sandım.
Tabut mu? <laughs> Birazdan tabutumuz olabilir ama. Evet. Şimdi şu sarı butona bas. Aşağıda. Evet. Evet de.
Tamam mı?
Ok. Hı. Vermedi. Bir tane daha dene. Şimdi morları koy.
Aa, en sevdiğim bu arada mor. Arkadaşlar sınıfta söyleyeyim.
<laughs> Evet.
Ama mordan bu kadar az yaptıkları için çok üzülüyorum.
Yo, hepsinden ikişer tane aldım senin için. Şimdi bir tane de para koy.
Bir tane para.
Öğrendin ha vallahi, sen oyna. Bence artık sen oyna.
Bunu
Evet. Aha geldi. Bir tane kazandık. Devam. Şimdi onu elleme. Alttakileri onu elleme. Evet. Kırmızılara geç.
kırmızılara geçtim.
Hı hı. Evet. Bir tane de para koy.
Para koyalım.
Niye orada kaldı ya? Onu anlamadım.
Aha!
Oo harikasın. İkinci de geldi. <laughs>
Şimdi maviler mi geçti küpeler?
İstediğin yerden devam et. Çok iyi gidiyorsun ha. <clears throat>
Kız ben bunları öyle koydum işte.
Evet.
Baştan başlamama hiç gerek yok.
Hiç gerek yok. İstersen hepsini farklı yerlere dağıt. Senin şansına. Evet.
Allah'ım hadi lütfen lütfen bak şansıma basıyorum.
Allah Allah. Üçüncü de geldi. Lina çok iyisin ha. Bundan sonra sen de upgrade'ler.
Kırmızı.
Her şey sende ondan sonra.
Ama ben yapamam ki tek başıma, ne yapacağımı bilemem.
Tamam, ben yanında olacağım. Hep sen yapama, tamam mı?
Tamam, olur.
Tamam. Hadi bakalım.
Şimdi hangisinden büyük?
<clears throat> İstediğin, ister kırmızı. O üsttekilere dokunma ama, tamam mı?
Yok, şu morlardan devam edeceğim.
Et bakalım.
Bunlar bir gözüme güzel geldi.
Hadi bakalım. Bir dakika video kaydına bakabilir miyim? Heh, kayıt oluyormuşum. Harika. Evet.
23 Nisan çocukları özel olduğu için. Adı üstünde.
Acele etme, evet.
Çocuk.
Bu gitti. Cortladı bu.
Ondan bir şey olmaz. Yine de 3 tane şeyimiz var yani.
Var daha var. Bir sürü var daha. Bankada da var biraz. Daha deneyeceğiz. Hemen bitmek yok. Dibine kadar.
O sırada ben pes ediyorum. Ben gidiyorum.
<laughs> Hayır hayır, devam, sen yaparsın. Sen şanslıymışsın.
Ben şanslıymışım.
Ben hiç beceremiyorum ha.
Evet, ha.
Zaten ailenin şanslısı sen olduğun için.
Acaba benim adım Lina olduğu için mi ben şans?
Belki de ha. Şans perileri seni izliyor şu an. Aşağı birazcık, aşağı birazcık. Evet. O da olmadı. Sağlık olsun, devam.
Abi ne oluyor? <laughs>
<laughs> Moru istersen mavi, hangisini istiyorsan.
Ben mordan başlıyorum.
Evet.
İlk önce sevdiğin renkten başlaman gerek.
İlk önce sevdiğin renkten mi?
Evet.
Da gitti. Şimdi bir saniye ver bana. Şu bankadan alalım geri kalanları. Şuradan bir tane para alacağız. Cırt. Cırt.
Baba daha şansın var mı?
<clears throat> Var var, daha deneyeceğiz, dur. Şurada 3 tane daha şansımız varmış, bakalım. Şunları şuraya koyalım, tamam mı? Bunları alalım. 4 tane daha deneyeceksin Loş.
4 mü?
Evet. 1. Bunu mu tıkandı? Dur. Şimdi şuradan da 2 tane, 3 tane, kaç tane? 1, 2, 3, 3 tane para almamız gerekiyor. Tık tık. Paramız yetmiyor.
Aa.
Paramız bitti.
Evet.
Senden alalım mı birazcık? Cüzdandan falan var mı senin kumbaranda?
Alabilirsin. Ha benim kumaramdan alma.
Bence alalım bir tane.
Ama lütfen ben onlarla kendime rainbow coins alacağım.
Ama bir tane kalmıştı, onu da senden alalım. Ne olmuş ki?
Ama bak bir tane, tamam mı?
<laughs> Tamam tamam, varmış paramız, gerek kalmadı. Şimdi tekrar açıyorum orayı. <clears throat> Hazır mısın? Bunları ellemiyorsun. Yine aynı bak. Bu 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 bu. Hadi bakalım, sendeyiz.
Yeşiller ne işe yarıyor?
<clears throat> Yeşiller de kemer. Bunlar da küpe. Bakalım gelecek mi? Ben çok merak ediyorum. Kaç tane çıkaracaksın bakalım.
Benim oynayışım güzel gidiyor şu anda.
Bir tane para koyacaksın.
Ay para koymayı unuttum.
Dur dur dur, sakin, tamam. Önce bu kırmızıyla kapat. Evet, şimdi parayı... Onu nasıl başardın ya? <laughs> Evet. Gitti. Devam.
Önemli. 4 şansım var daha.
Evet, 3 şansın kaldı. İstediğinden başla.
Paradan.
Hı hı.
Paradan başlayacağım.
Evet.
Para.
O hepsini para...
Para.
Aa, hepsini para koysam bir yüz parayı verir mi acaba?
Bilmiyorum.
Ama yanlış yaptın. Onu yapmaz. Kırmızıya bas.
Evet.
Yanlış.
Onu aşağıda biraz. Şimdi yeniden koy.
Şimdi hepsini para koyacağım.
Olmaz ki öyle. Yok yok. Heh, takılardan koyacaksın 3 tane yine.
Bir tane para, üç tane tık koyayım.
Evet, 3 tane aynı takıyı koyuyorsun. Bir tane de para koyuyorsun. Basıyorsun şimdi. Yok hayır hayır hayır, gerek yok. Fazla olur o. O oley, bir tane daha geldi.
O oldu.
Çak. 4 oldu. Devam. Durmak yok.
Yüzükten başlayayım, kemerden.
Hangisinden istiyorsan hissettiğinden başla.
Ben morda hissediyorum ya.
Sen de bundan verirse işler yolunda gidecek demektir.
Allah'ım inşallah verir.
Yine güzel çıkardım biliyor musun o kadardan? Vallahi ben yandı. Bir tane daha son dene. Bunu da çıkarırsan. <laughs> Hadi bakalım.
Kemerden başlamak istiyorum. Lan kemer mi bu?
Yılan kemer, evet.
Aa, bir tane daha verdi.
Yok vermedi, daha denemedin. Öyle görsel bir sorun oluyor herhalde. Ben de anlamadım onu. Hadi. Aa, olsun. Çok iyi. Gayet iyi. Kaç tane denedik biz? Neredeyse şeyimizi çıkardı. Parasını, masrafını çıkardı. Bir de eğlencesi kar kaldı yanına.
Baba da oyunumuz var değil mi?
Bence bu kadar yeter. Başka zaman başka video bir tane daha yaparız. Arkadaşlar beğenirse eğer sürekli seninle yaparız, olur mu?
Babamı çok az yaptık.
Kızım bu işin sonu yok ha. Bak bu işin sonu yok. Sokma bizi bataklığa.
Evet tamam.
<laughs> Teşekkür ederim. Güzeldi. Eline sağlık. Vallahi ben kendim kırsam bu kadar atmazdı. Kendim kırsam bomboş bir çantayla dönerdim muhtemelen. Sen iyi yaptın ha. Vallahi.
Bu kaç tane oldu? 4 mü?
4 tane oldu. Bunlar da para yapıyor. Bunları da satacağız. Mystic Earring 13M. Bunların fiyatları zaten iyiymiş ki. Tamam. Güzel. Bunlar da kalsın böyle. O zaman ne diyoruz? Videonun kapanışını sen yap.
Tamam.
Ne diyordun? Hadi yap bakayım. Kameraya bakarak anlat. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. 100.000 like gelirse yine yapacağız.
Evet doğru. <laughs> Çok iyiydin. O zaman hoşça kalın.
Bye bye.